Herkese selamlar. Nasılsınız? Bu yılınız nasıl geçti? Umarım güzel geçmiştir yılınız. Bu videoda 2022 yılımın enlerini seçeceğiz beraber. Arşivime baktığımda oha dedim. Çünkü bu yıl bu kadar şey yapmış mıyım diye kendime şaşırdım. Son 12 yıldır olduğu gibi her yılım diğer yıllarımla kapışamayacak düzeyde güzel geçiyor. Umarım sizin de böyledir. 12 yıl önce falan parkur hayatıma, bu aksiyon dolu hayatıma başladım. Ve gerçekten her yıl kendi alanında apayrı güzel geçiyor. O yüzden hayatımdan çok memnunum. Her ne kadar sağ omuz çıkığıyla bu yılı bitirsem de en hızlı şekilde toplayıp yine diğer yılı da son 13 yılın falan en güzel yıllarından biri haline getireceğim. Şöyle bir 10-15 tane başlık yazdım. Bu yılın en güzel atlayışı, en güzel manzarası, gördüğüm her şeyi, yaşadığım her şeyin bir en başlığı adı altında değerlendirip benim karar veremediğim şeylere de beraber karar vereceğiz. O zaman şöyle bir arşive gidiyoruz ve bu yıl neler yapmışız. Yılın özeti bu şekilde. Şimdi gelelim yılın en zor hareketine. Yaparken en zorlandığım hareketler bu yıl. Bu yıl başarmak için en çok denediğim hareketlerden birisi ve kesinlikle en iğrenç hareketlerden birisi. Normalde bu hareketi bayağı yüksekten yapmak gerekiyor ama çeneme bile gelmeyen bir yükseklikten deniyorum bunu.
Çok daha bir şey olmadı da klasik açılmaya başladı artık yani.
Bu yılın diğer inadı, yukarıya tek ayak inene kadar bir 20 kere falan denemiştim. Elim açılmıştı artık, kanamaya başladığında falan bir 20. tekrarda sonunda oldu. Geldik bu yıl beni en çok zorlayan ama sonucu en çok sevindiren harekete, Quad Kong. Aşağıdan başlayıp iki yukarı çıkıp sonra bir de aşağı eli koyup Kong attığım hareket bayağı bir uğraş istemişti ve yani yabancılar bile bayağı şaşırmıştı.
Bence en zor hareket ödülünü Quad Kong alıyor. Ve şimdi geldik yılın en komik düşüşüne.
Bırak. Hayatım değişti. Çok kötü ses çıktı.
Gerçekten götüm patladı galiba.
Kesinlikle eminim bu sene çok daha fazla düşmüşümdür. Ama bunun kadar saçma bir düşüş hani bu sene değil, hayatımda çok yaşamadım. Bence ödülü her türlü bu alır. Bir düşüşün komik kalması için bence zaten en hasarsız şekilde atlatmak gerekiyor. Ya bu düşüş tamamen boş, gereksiz, komik bir düşüştü yani. Ne canım yanmıştı ne bir şey olmuştu. Geldik şimdi yılın en güzel manzarasına, en güzel gün batımına. Gün batımlarına ayrı hastayım. O yüzden gün batımıyla doğa güzelliğini ayırmak zorundayım. Yoksa her türlü gün batımlarına vereceğim çünkü. Doğa manzarası olarak bu yıl gördüğüm en güzel yer Tazı Kanyonu'ydu. Doğal olarak içtiğimiz en güzel kahve de bu manzara karşısında yaptığımız kahveydi. Yılın en güzel gün batımlarını kesinlikle Baba Kamp'ta gördüm. Ayrıca çıkan fotoğraflarda muazzam ötesiydi. Yılın en güzel doğa fotoğrafını sizin seçmenizi isteyeceğim çünkü ben karar veremedim. Bu arada Instagram'dan takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Geldik yılın en güzel cliff diving'ine, suya atlayışına. Her yıl zaten 20 metreden falan atlıyoruz ama ilk defa bu yıl halatla sallanıp suya atlayabilme imkanı bulduk. Yılın en iyi suya atlayışı kesinlikle havada duran simidin içinden geçmekti. Geldik bu yılın en büyük başarılarından birine. Parkur hayatıma başladığından beri yapmak istediğim bir şey vardı. Şöyle düşünün, nasıl ölmeden önce mesela piramitleri görmek istersin, böyle harikaları falan görmek istersin ya. Parkurcular için de 7 atlanabilecek en güzel harikalardan birisi Portekiz'de, Lizbon'da bir apartmandan böyle 4 kat balkondan atlaya atlaya aşağı iniyorsun. 2012'de ilk bir videoda görmüştüm ve kesinlikle burayı bir gün yapacağım diyordum. Bu yıla nasipmiş. O yüzden kesinlikle ödülümü bu ana veriyorum. En anı yaşadığım zamanı da diyebiliriz hatta buna. Tamamen terapi. Kafada başka hiçbir düşünce yok.
Yaklaşık 2 saat falan bir hazırlık yaptım. En aşağı katı yapmam bir yarım saat falan sürdü. En aşağısında da zaten bir 3-4 metre yükseklik var düşebileceğin. En aşağıyı yaptıktan sonra da bir kat bir kat yukarı çıka çıka pratiğimi yaptım ve en sonunda yukarı çıkıp derin bir nefesle bu yılın en güzel kamp serüveni kesinlikle Arden Kamp'tı. Gittiğim en güzel kamp yeri, en güzel kamp deneyimiydi. Yılın en saçma enlerinden birisi erkekler neden az yaşarın en büyük kanıtlarından biri olan <laughs> bazı yaşadığımız anlar.
Yukarıya bakacağım. Sağlam mı bu uç? <laughs> Bir. Oha, eko yapıyor.
<laughs>
Çıkacak yer biraz rahatsız ama neyse. Oyo.
Ne oldu oğlum?
Daha tribal bir şey olamazdı herhalde.
Arkandan toprak geldi.
Emanet yaşıyoruz ya.
İyi girdin taklaya yani.
Girdim.
Dedim herhalde vazgeçer bir şey olur.
Ayağımın ucundan o görüntüyü görmen lazımdı ya.
Bu yılın diğer bir saçma aksiyonu Jason'la beraber neden kesinlikle bilmiyorum. Kayıp patlamalık bir şelaleye çıkmaya çalıştık. Şelale kayaları cilalaştırmış, bir de yosun var, inanılmaz kayıyor ve biz yukarı doğru çıkmaya çalışıyoruz. Ben bir iki kere kayıp gidiyordum zaten.
Bu yukarıdan çıkıp geldim. Şimdi Demir de geliyor. Ya bayağı sıkıntı bir yerdeyiz. Aşağıya direkt böyle. <laughs> Çok kötü düşen ha. Aynen hocam. Buradan çok kötü kayarız. Ne yaptık lan? Bunu hiç düşünmedik. I can't concentrate. I will eat your mind. Oha, oha. Dikkat et. O kadar derin mi orası? O ne var lan orada?
Korktun değil mi? <laughs> Ya ne kadar aşağı gidecek bilmiyorum yani ama gidiyor.
Evet oğlum ya. Çekiyor gibi geldi yine.
Bye bye. Bak kaldı orada kaldı. <laughs> Seler var ya şöyle aşağı doğru şöyle.
Ve daha bir sürü güzel ama paylaşamayacağımız şeyler de yaşadık tabii ki bu sene. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince farklı kategorilerde seçim yapmaya çalıştım ama arşivim çok büyük ve karışık yani sadece bu yıldan. Daha da uğraştıkça videonun içinden çıkamayacağım yani. Umarım sizin de yılınız güzel geçmiştir. Kötü geçtiyse de önemli değil. Gelecek sene umarım sizin de böyle hatırlamak istediğiniz bir sürü anınız olur. Video fikirlerinizi hala bekliyorum çünkü bu aralar en azından üst vücut omuz isteyen spor videolarına hemen başlayamayacağım. O yüzden yorumlarda tavsiyelerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.